Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Eylül Görmüş. Ee, karşımda Tuğçe Arslan Uçar var. Merhaba Tuğçe.
Merhaba Eylül.
Ee, yeni bir mecradan sesleniyoruz. Ee, doyamadık yeni bir şeyler denemeye. Ee, bizi Bir Kitap Bir Film YouTube kanalından belki bilenleriniz vardır mutlaka. Ee, bir, bir kitap ve bir filmi eşleştirdiğimiz bir yayın serisi yaptık bir yıl boyunca. Fakat e, formatı itibariyle çok e, hem izleyiciden hem bizden çok ta- fazla mesai talep eden bir e, biçimi olduğu için e, bir başka bir şeye geçmeye karar verdik. Çünkü bir, bir şekilde de paylaşmaya ve konuşmaya da devam etmek istiyoruz. O yüzden bundan sonra bir e, podcast formatında haftada bir gün karşınızda olmayı planlıyoruz. E, Tuğçe, belki sen de azıcık formattan bu ilk bölüme özel bir bahsetmek istersin.
Evet, bizi programdan bilenler, YouTube'dan bilenler için orada aslında çok şekillendirilmiş bir içeriğimiz vardı. Ee, önden bir kitap ve bir filme eşleştiriyorduk. Hatta yer yer sizin de belki katılmak için çalışmanızı bekliyorduk. O yüzden de Eylül'ün dediği gibi oldukça mesai gerektiriyordu. Ee, bu sefer biraz daha e, akışına bırakmak istedik formatı. O hafta neler okuduk, neler izledik, e, sinema dünyasında, edebiyat dünyasında neler oldu? E, böyle birbirimizi hem güncelleyelim konuyla alakalı, e, hem haberdar etmek istediğimiz konulardan sizi haberdar edelim. Böyle bir aslında daha serbest bir akış üzerine akacak bu podcast. Sizin de önerileriniz varsa alırız önümüzdeki haftalarda mutlaka.
<laughs> Evet, yani bir ara hazırladığımız ve yine vakitsizlikten, e, iş mesaisi ve Tuğçe'nin anne olmasından <laughs> ötürü e, artan mesaisinden sürdüremediğimiz bülten formatımıza daha yakın, onun sesli hali gibi olacak aslında. Kısa kısa okuduklarımız ve izlediklerimiz üzerine konuşacağız ve o haftanın haberlerini, yani biraz böyle seçilmiş haberler tabii ki ilgimizi çeken, çünkü internette çok fazla her şeyin biraz fazla bir bilgi yoğunluğu var. Biraz böyle neler oldu diye kısa bir güncelleme geçeceğiz. Hatta buradan direkt başlayabilirim. Sana sorarak Tuğçe, ne okudun, ne izledin bu hafta? Bize anlatmak istediğin neler vardır?
Evet, filmle başlayayım o zaman. Ne izledim de hep bu tarafın böyle film tarafı <laughs> olarak bu konseptin.
<laughs> Aynen.
Ee, C'mon C'mon var benim özellikle üstüne dur- durmak istediğim bu hafta izlediğim filmlerden. Ee, Mike Mills'in beş yıl aradan sonra beşinci uzun metrajlı filmi. Ee, çok etkiledi beni bu hafta. Hatta işte kendi Instagram hesabımda da e, paylaştım. Uzun bir aradan sonra ilk kez böyle dedim ki bu filme yer vermeliyim kesinlikle profilimde. Tabii e, az önce söylediğin gibi yeni anne olmuş olmamın da muhtemelen e, etkisi vardı bunda.
Hı hı.
on aylık bir oğlum var <laughs> bilmeyenler için.
E, Joaquin Phoenix, Woody Norman ve Gaby Hoffmann'ın mükemmel performanslarıyla e, bir aslında hani çocuğu ve e, Woody Norman'ın çok iyi bir performansı var. Yönetmenle mükemmel uyumları, Joaquin e, Phoenix'le mükemmel uyumları gerçekten. E, çok etkileyiciydi. E, biraz spoiler içerecek sanırım, bunu söylemeliyim şu anda. Böyle update ederken sizleri e, minik spoilerlar içerebilir söylediklerimiz filmler ve kitaplarla ilgili. E, Joaquin Phoenix'in bir radyocu olarak önce Amerika'nın aslında çeperleri diyebileceğimiz biraz daha sosyoekonomik olarak geride kalmış kısımlarında yaptığı bir röportaj serisiyle başlıyor. Çocuklara gelecekten beklentilerini soruyorlar. Zaten aslında böyle çok etkileyici bir girişi var bununla alakalı. Dediğim gibi ben de böyle yeni bir <laughs> anne olmuş biri olarak muhtemelen ekstra etkileniyorum burada. Ve burada da e, yani yeğeniyle, kız kardeşinin oğluyla aslında ilişkisini merkeze alıyor sonrasında. E, kız kardeşi e, eşine, ruh sağlığı bozuk eşinin yanına gidiyor ve oğlunu kardeşine emanet ediyor. E, hikaye böyle başlıyor. Buradaki işte röportajlarla ve çocukla olan ilişkisi üzerine e, böyle çapraz e, sorgulama ve gelgitlerle dolu bir, bir hikaye örgüsü var. Çok etkilendim dediğim gibi. Burada da böyle hani hem annelik rolleri üzerine söylenecek çok şey var. İki kardeşin hikayesi üzerine ve tabii ki büyüme üzerine. Şeyde de çok fazla bir kitap bir filmde genel olarak çok fazla üstünde durduğumuz bir konu.
<laughs>
Sevdiğimiz de bir konu. Ee, yine oradan geldi e, diyebilirim. E, ilk önerim bu olacak. C'mon, C'mon.
Ee, kişisel hesabında paylaştığın içeriği bir kitap bir film hesabında da görmek isteriz Instagram'da. Ee, orayı da canlandırmayı düşünüyoruz. O talebi de iletmiş olayım. İkimize de e, biraz orayı hareketlendirme şeyimizi hatırlatayım. Ee, ben izlemedim ve çok merak ediyorum. Çok iyi şeyler duydum. Senin yorumun da özellikle merakımı daha da arttırdı. Bu senenin bayağı konuşulan filmlerinden biri olacağı benziyor. Ben de o zaman filmden devam edeyim. Ben normalde yani her hafta bir film izleyemiyorum açıkçası. Aralarda benden hiçbir şey izlemedimler duyacaksınızdır. Daha çok kitap tarafına <laughs> yoğunlaşıyorum. Ama bu hafta bir film izledim. Ee, Mubi'ye bu hafta gelen Polonya'nın Oscar adayı Never Gonna Snow Again, bir daha kar yağmayacak, bir daha asla kar yağmayacak filmi. Ee, yani yönetmenin adını okumaya çalışmak çok isterdim ama sanırım yapamayacağım. Yani Lehçe ve çok korkunç bir isim var. Szumowska gibi bir soyadı olan bir yönetmenin e, filmi. E, çok enteresan bir filmdi. Yani böyle bir Avrupa sinemasının son dönemde e, aslında tutturduğu bir tarz. E, hafif karanlık, biraz absürt e, bir film. E, bir e, Çernobil'de doğmuş ve bir takım tuhaf güçleri olduğunu düşündüğümüz bir masörün insanların hayatına elleriyle dokunup onların hayatlarını değiştirmesi hikayesi. Zengin e, ve birbirine benzeyen mutsuz hayatlar yaşayan insanlar bunlar. Bir böyle bir sitede geçiyor film büyük oranda. Ee, yani tavsiye eder miyim? Emin değilim. Ben çok büyük beklentilerle izledim. Fragmanı çok umut vericiydi. Böyle yarı absürt bir kara komedi gibi bir duygu veriyordu ama bir, biraz havada kalmış geldi bana film. Yani böyle ne yapmaya çalıştığını anladım ama yapmaya çalıştığı şeyi tam yapamadığı gibi bir duyguyla e, bitirdim. E, çok güzel çekilmiş bir film. E, görüntü yönetmeni olağanüstüydü. Yani estetik olarak müthişti ve tam kar beklediğimiz gün izledim. E, filmde kar yok bu arada. Bir daha kar yağmayacak olması üzerine zaten e, meselesi de. E, yine bu ara hani Mubi'ye geldiği için konuşulan bir film. Eğer e, merak edenler varsa böyle bir yani hani ilginç ama çok da şart değildi gibi bir feedback bırakabilirim herhalde buraya.
Bir notla.
E, aynen böyle.
Güzel. O zaman hemen üstüne ben sana sorayım bu sefer. Ne okudun?
Yok. Ee, şu neler ya evet, aslında normalde genelde haftada birden daha fazla kitap okuyorum ama bu hafta şöyle oldu.
Neler okudun mu demeliyim.
Ee, hafta başında başladığım yine bu ara kendime şey gibi bu haftayı Polonya e, ulusal şenlikleri gibi. Çünkü bir de Polonyalı yazarın kitabını okudum. Biraz üst üste geldi. Ee, daha önce Nobel ödülü de almış olan Olga Tokarczuk'un e, Son Hikayeler kitabını okudum. E, Timaş Yayınlarından çıktı geçtiğimiz birkaç ay evvel. E, Türkçe'de son yayınlanan kitabı. Daha önce senin de okuduğunu bildiğim Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde ve Kadim Zamanlar ve Diğer Şeyler kitaplarını okumuştum. Özellikle Kadim Zamanlar ve Diğer Şeyleri çok sevmiştim. Son Hikayeler görece zayıf geldi diğer kitaplarına göre. Fakat e, yine de yani Tokarczuk hep, Tokarczuk hep sevdiği konular olan işte kadın olmak, kimlikler meselelerine e, dalıyor bu kitabında da. Bir ailenin üç kadın, üç kuşak kadının öyküsünü okuyoruz. Sıralamayla değil, önce e, şeyi okuyoruz, e, anneyi, sonra büyük anneyi, sonra en genç torunun hikayesini. Ee, ilginç bir kitaptı. Çok atmosferikti her zamanki gibi. Böyle biraz mesafeli bir ilişki kuruyor okuruyla. Ben de onu seviyorum. Yani garip bir yerden ilişkileniyor. Ee, sen de daha önce kitaplarında hissetmişsindir böyle bir durağan bir yerden ama bir yandan da bağlayan bir tarafı var yazınının. Ee, onu okudum. Ee, dediğim gibi yani fena değildi, sevdim. Ee, bir de şu anda okumakta olduğum bitmek üzere Ee, yeni çıktı. Böyle koşarak falan nefes nefese falan gidip aldım. Ee, Everest Yayınları bir Cortázar biyografisi e, yayınladı. E, Cortázar'ın dilimizde bir biyografisi olmaması bence büyük bir eksiklikti. Çok da kapsamlı bir e, biyografi kitabı. E, Miguel Herrerez'in e, yazdığı bir kitap. Onu okumaktayım. E, ben e, Julio Cortázar'ı çok sevdiğim için, Arjantin edebiyatını da çok sevdiğim için böyle bir tanıdık dostla buluşma gibi bir e, his bırakıyor bende. Çok severek okuyorum. E, onu daha bitmeden e, tavsiye edebilirim. Özellikle biraz Cortázar'a meraklıysanız hayatını da bilmek ve çok hoş tatlı bir dille yazılmış. Bir de onu okumaktayım. Bu haftanın Z raporu böyle.
<chuckles> Beğen, beğenmeniz, beğenmeniz.
Sen neler okudun? Okudun mu?
Ben okudum. Bu arada ben de her hafta bir şey okuyamayanlardanım.
Hı hı.
Malum on aylık bir bebekle, daha doğrusu okuduğum zamanlarda bazen ebeveyn kitaplarına yatırım yapmam gerekiyor. Şu sıralar temel seviye ama okudum. Ben de e, Annie Ernaux'u okudum. Yalın Tutku'yu okudum. Kısa da bir metindi.
Hı hı.
E, Çok da hızlı aktı. Hatta sen de yakaladın hemen, ne ara yakaladın diye.
Hı hı.
E, hatta ben de e, Kadim Zamanlar ve Diğer Vakitleri almaya gitmiştim kitap evine. E, sonra yeni kitaplarını görünce bazı, istediğim gibi biraz da böyle kısa metinler tercih etmem gerekiyor. Evdeki yoğunluktan ve tempodan dolayı çok uzayabiliyor elimde kitaplar.
Hı hı.
Öyle olunca hemen oradan başlayayım dedim. E, ben de zaten yani Annie Ernaux sevdiğim de bir yazar olduğu için yine böyle onun da sevdiği konulardan geldi. Tutku üzerine yazılmış gerçekten iyi bir metin.
Hı hı.
E, böyle çok kısa ve vurucu. Zaten bence aslında tutkuyu bu açıdan anlatmak beni oldukça etkiledi. Yani o kadar kısa bir metinde böyle vurucu anlatılabilirdi.
Hı.
Genel olarak yazarın hani tarzı da bu zaten. Bu şekilde yaklaşıyor. O yüzden bayağı epey severek okudum. Senelerden sonra da beklentim de yüksekti. Daha önce sadece seneleri okumuştum bu arada. Başka bir kitabını okumadım. Sonra bir kitabı daha basılmış. Onu da aldım. Sanıyorum ki önümüzdeki haftanın hatta kitabının da önden söylemiş olayım.
Hı hı.
Herhalde o olacak gibi gözüküyor şu anda. E, bu ara ben de e, mümkün olduğunca e, yani böyle yine kadın ve annelik üzerine e, sıkça okuma yaptığım için e, böyle bir yine kadın metni ve tutku üzerinden aktarılan bir metin e, bana da iyi geldi. Dediğim gibi uzun bir aradan sonra ebeveyn kitaplarına e, iyi bir araydı benim için.
İyi geldiğini tahmin ediyorum. Kadim Zamanlar ve Diğer Vakitler, az önce diğer şeyler dedim galiba. Sen düzelttin, teşekkür ederim. Olga Hanım'ın romanının ismini yanlış söylemiş olmayayım.
E, ben de çok merak ediyorum. Aldım ikisini de. Babamın Yeri e, ve Yalın Tutku Can Yayınları yeni yayınladı. Bir, bir hafta oldu zannediyorum. Senelerden ben de çok etkilenmiştim. Ayrıca da e, şeyi de söyleyeyim, onu da bekliyoruz. Zannediyorum bütün kitaplarını yayınlayacaklar zaten. E, Kürtaj e, isimli bir e, eseri var. Filmi de yapıldı. Bu sene Film Ekimi'nde onu da izleme şansım oldu. Çok sarsıcı bir genç kadının e, yasa dışı, e, mecburen yasa dışı yollardan kürtaj olma hikayesini anlatıyor. O yıllarda Fransa'da yasal olmadığı için. E, Annie Ernaux çok gerçekten e, yaşayan Fransız yazarlar arasında en e, etkileyici olanlarından biri hakikaten. E, ben de çok merak ediyorum. Böylece yeni çıkan iki kitabın da aslında adını da geçirmiş olduk diyebiliriz. Ve hatta belki buradan e, yeni çıkanlar, yeni film haberleri faslına da gelebiliriz.
Evet. Ben buradan biraz bu hafta yeni filmden ziyade herhalde artık vizyondan kalkacağını düşündüğüm bir filmden de bahsetmek istiyorum. Böyle belki bir izleme notu olarak. The Worst Person in the World, dünyanın en kötü insanı.
Ah.
E, izlemeyenler için muhtemelen artık vizyondaki son haftalarını, en küçük salonlardaki son haftalarını, e, Omikron'dan <laughs> korkmayanlar için onun notunu bırakmış olayım. E, mutlaka gidip görmelerini tavsiye ederim. E, buradaki dinleyicilerimizin izlememiş olanlar için. E, son dönemde biliyorum senin de çok sevdiğin, sen Film Ekimi'nde izledin, ben sonrasında sinemada izledim.
Hı hı.
E, çok sevdiğim bir film oldu. E, yani hani orada da yine bir kadın hikayesi, bir genç kadının hikayesi üzerinden aslında çok böyle bizim dönemimize denk gelen ve böyle benzer süreçlerden geçmiş, benzer geçmişlerden geçmiş insanları yakalayacağını özellikle düşünüyorum. Joachim Trier'in çok iyi bir filmi son dönemdeki Norveççe film, yani orada bir, bir kuzey ülkesinde geçiyor ama tabii ki şey hani küreselleşmeden dolayı hepimizin çok benzer hikayelerinden geçtiğini düşünüyorum. Son haftası, o yüzden buradan da hani yeri gelmişken o filmden bahsetmeden bitirmek istemedim bu haftayı. Bununla başlayabilirim film hikayesine.
Evet, çok beni de çok etkilemişti. Evet, dediğin gibi yani Norveç'te olması tamamen şey, yani ne kadar aslında yeni dönem ilişkilerinin e, birbirine benzediğini de, yani dünyanın her yerinde benzer kaygılar, e, işte bu kadın erkek rollerindeki değişimler, kimiz neyiz, ne istiyoruz özellikle e, yani genç otuz beş yaş civarı altı diyeyim kadınların şey, ilişkilerine, e, karşı cinsle ilişkilerine. Çok gerçekten böyle çok özel bir bakış sunan bir filmdi bence. Benim de Film Ekimi'nde izleyip en çok sevdiğim filmlerden biriydi. Film Ekimi'nde izleyip sevdiğim, çok sevdiğim filmlerden bir diğeri de Jane Campion'ın Power of the Dog filmiydi. E, sen de şu anda Netflix'te, Aralık ayında geldi. Sen de orada izledin doğru biliyorsam.
Evet, ben Netflix'te izledim.
E, çok etkilenmiştim. E, o, o filmin de kitabı yayınlandı bu hafta. Böyle bir haber vermiş olalım. E, ben henüz okumadım. E, Düşbaz Kitaplar tarafından Thomas Savage'ın e, kitabından e, uyarlama zaten e, film. E, kitabın kendisi de dilimize çevrildi ve yayınlandı. E, film çok gerçekten çok etkileyiciydi. E, kitap da en az o kadar iyidir diye tahmin ediyorum. E, genelde tam tersi önce kitabı okuyup filmi izlemeyi tercih ederim. Hatta bazen filmi izlememeyi de tercih ederim kitabı çok sevdiysem.
<laughs>
E, ama böyle bir haber vermiş olalım. E, kitabı, e, filmi izleyenler de izlemeyenler de kitabı e, okuyabilirler. Yeni yayınlandı. Bu haftanın dikkat çeken kitaplarından biriydi. E, bir başka kitap ve film haberi de vermek istiyorum. E, buradan tutturmuşken bu ikilikten. E, Wes Anderson'la ilgili bir haber e, çıktı. Beni aşırı mutlu eden geçtiğimiz hafta yine. O da şu. Ben e, Fransız Postası son filmini izlediğimde hiç sevmeyip filmi, keşke böyle bir zorlama bir hikaye e, üzerinden film çekeceğine mesela Roald Dahl'ın hikayelerinden birini çekseymiş ne güzel olurmuş, ne kadar yakışır diye yazmıştım Ekim ayında. E, geçtiğimiz hafta e, Wes Anderson'ın Roald Dahl'ın bir kitabının uyarlamasını çekmeye hazırlandığı açıklandı. E, benim için çok heyecan vericiydi. Yani böyle şey, e, büyük ikramiye tutturmuşum gibi, ya nasıl da bildim falan diye. E, Roald Dahl'ın e, Şeker Henry'nin İnanılmaz Hikayesi filmini, e, kitabını filme uyarlıyor Wes Anderson. Benim de Roald Dahl'ın yetişkinler için yazdığı kitaplar arasında ağırlıklı olarak çocuk kitaplarıyla tanınan bir yazar Roald Dahl. Ee, en sevdiğim kitabı açık ara. O yüzden çok heyecanlandım. Ee, film çekilirken siz de kitabı Can Yayınları bundan birkaç yıl önce yayınladı. Alıp okumayı düşünmez misiniz? Ne güzel olur, bir ön hazırlık yapmış olursunuz diye. Ee, bu haberi de bu kitap tavsiyesiyle beraber e, iliştirmiş olayım. Sende başka haber havadis var mı? Yeni çıkanlar, yeni duyurulanlar?
Evet, bir İstanbul Modern'deki bir film festivali e, üzerine. Çevrim içi bir e, film festivali aslında. Bu bir program demek belki daha doğru. Başladı. yedi Şubat'a kadar sürecek. E, burada da vizyon şansı bulmamış yeni e, Türkiye filmleri, Türk filmler olacak gösterimde. E, çevrim içi olacağı için İstanbul Modern'in e, web sitesi üzerinden yayınlanacak. E, takipçiler e, bence böyle bir inceleyebilirler. Ben de inceledim bu haber üzerine düşününce. E, Epey güzel filmler var programda. Belki izlemek isteyenler onu da programına alırlar. Bu hafta onu da vermiş olalım. yedi Şubat'a kadar sürecek dediğim gibi. Bir de e, Power of Dog'la senin verdiğin haberle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ben kitabı epey merak ediyorum. E, yakın zamanda <laughs> okuyabilir miyim çok emin değilim ama e, şu yüzden çok merak ediyorum.
Hı hı.
Jane Campion'ın kendine has, e, tabii o çok şiirsel bir e, sinema dili var.
Hı hı.
E, yani filmle kitap ne kadar örtüşüyordur açıkçası çok merak ediyorum. Yani hani metine ne kadar bağlı kalmıştır bu anlamda. E, çünkü o filmin de en büyük başarılarından biri tabii yani görüntülerin çok şiirsel olmasıydı bence.
Kesinlikle.
E, o yüzden de gerçekten merak ettiğim bir kitap. Sen benden önce okursun diye tahmin ediyorum. <laughs> Yorumlarını bekliyorum.
Ee, bilmiyorum. <chuckles> Okumak istediğim çok şey var. O yüzden okuyamayabilirim. Yani filmi de izlediğim için biraz ötelerim muhtemelen ama dediğin çok doğru. Ben de yani görsel olarak e, kitabın, yani filmin görsel gücünün ne kadarı kitaptan, ne kadarı yönetmenin inisiyatifinden geliyor. Onu, o sorunun cevabını ben de merak ediyorum. E, iki tane daha küçük haber iliştireyim ve toparlayalım. Bu, bunları e, eski yayınlarımız gibi bir buçuk saat falan <laughs> yapmayı düşünmüyoruz çünkü kısa kısa olsun istedik. E, bu hafta çıkanlardan birkaç tane dikkat çeken e, Jules Renard'ın e, on dokuzuncu yüzyılın en önemli Fransız yazarlarından biri Havuç Kafa romanını Can Yayınları yayınladı. E, oldukça yani klasik Can Klasik serisinden çıktı zaten. Daha önce e, tiyatro, sinema, te- televizyon, animasyon, opera uyarlamaları falan olmuş. Böyle e, geçtiğimiz yüzyılın mühim kitaplarından biri. E, onun haberini e, vermek istiyorum. E, onun dışında bir de e, dikkatimi çekenler arasında e, İthaki'nin yeni yayınladığı e, İskandinav mitolojisi üzerinden ilham alarak yazılmış bir roman. Ee, yine yazarın adını okumakta güçlük çekeceğim bir e, Genevieve Gornichec olsa gerek. E, Cadının Yüreği diye bir roman çıktı. Ee, yine böyle e, özellikle Ben Kirke'yi sevenler, ki onu da herkes okudu benim dışımda zannediyorum zaten. O, o, onu sevenlerin e, evet sevdiğini biliyorum.
Ben sevdim o kitabı.
O da benim için bir artı puan. E, çünkü o kadar çok insan okuyunca emin olamadım ben. Her kafadan bir ses çıktı yani. E, okuyacağım mutlaka. E, bu kitap da yine İskandinav mitolojisinden e, ilham alarak bir e, kadın e, hikayesi ağırlıklı olarak anlatıyor. E, Cadının Yüreği, bunu da duyurmuş olalım bu hafta çıkanlardan dikkat çeken e, bir kitap olarak. Ben de haberler, havadisler bu kadar.
Güzel. Zaten yirmi dakikada toparlamak niyetindeyiz bu yayınları. Eylül'ün dediği gibi. Çok fazla uzatmak istemiyoruz. Hem sizin için takibi kolay olsun hem de bu yayının formatı bu şekilde olsun.
E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, haftada bir kere yayınlayacağız bu arada. En başta bahsetmemiş olabiliriz. E, bir kez yayınlayacağız ve o haftanın gündemini daha çok konuşacağız. Ne okuyup ne izlediğimizi konuşacağız. E, önerilerinize her zaman açığız dediğimiz gibi görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.